Bugün sizlere varis tedavisindeki tedavi başarısızlık sebeplerinden hekim kaynaklı olanlardan bahsedeceğim. Hekim kaynaklı başarısızlık sebebi dediğimde çoğumuzun aklına uygulama sırasında yapılan bir yanlışlık gelmektedir. Ancak aslında varis tedavilerinde başarı daha tanı aşamasında başlar. Biliyorsunuz her zaman vurguluyorum doğru Doppler incelemesinin önemini. Doppler'de doğru damarda doğru seviyede yetmezliğin saptanması, derin planlar içerisinde bizim perforan adını verdiğimiz küçük bağlantı damarları bulunur. Bunların mutlaka incelenmiş olması tedavi başarısını etkileyen faktörlerden biridir. Pek çok Doppler incelemesinde perforan bakısı atlandığı için tanı hatalı ya da eksik olabilmektedir. Bir diğer önemli nokta da size tedavi uygulayacak hekimin mutlaka sizin Dopplerinizi yapması, aynı göz tarafından değerlendirilmiş olmanızdır. Tedavilerde biliyorsunuz artık ameliyatlar, açık ameliyatlar neredeyse yerini girişimsel yöntemlere bıraktı ve bu yöntemler de ultrason eşliğinde uygulanıyor. Dolayısıyla size tedaviyi uygulayacak, tanınızı koyacak hekimin ultrason, bilgi, deneyim ve becerisi de yine burada oldukça önem taşıyor. Bir sonraki videomda da hasta kaynaklı faktörleri konuşacağız. Sağlıklı günler.